Merhaba kızlar, ben saksı değişimine başladım. altı Şubat'tayız. Evet, havalar biraz soğuk, biraz sıcak ama sanki bahar geldi. Fakat Mart'ta tekrar soğuklar başlayacak ama yurt genelinde hemen hemen zirai don olmayacak. Bu yüzden ben saksı değişimine başladım. Aslında her mevsim, her zaman istediğimde, gerek duyduğumda saksı değiştiriyorum dostlar. Benim için bir mevsimi yok. Ama tabii zirai donlar, böyle aşırı sıcaklar, elli altmış dereceler vesaire. Hem bitkiyi hem kendimizi yormaya gerek yok. Bence en uygun mevsimdeyiz. En güzel de mevsimdeyiz. Bu arada seçtiğim, e, saksılar artık arkadaşlar ölen saksılar. Çiçekler sağlam saksılar öldü. Şu saksının haline bakın. Ben bu saksıları yıllardır böyle yeniliyorum, vernikliyorum, toparlıyorum. Bakın hatta boyamıştım, verniklemiştim kaç kez. Ama artık kurtuluş <laughs> artık gördüğünüz üzere kurtuluşu yok. Bu yüzden bu saksıları atacağım. Çünkü bütün çiçekliklerimi her yeri kirletiyor. Maalesef toprak saksıların kalitesiz olanları zaman içerisinde, yıllar içerisinde böyle dökülebiliyor. Bunlar tahmini böyle altı yıllık. Tabii çok uzun süre dayanan saksılar var. Onların pişme oranları, kaliteleri daha yüksek olduğu için dayanıyor. Öncelikle şu güzelimden başlayayım. Bakın buraya minicik düşmüş, nasıl köklenmiş. Böyle dursun. Bu saksılardan kurtulmak istiyorum derhal. Şöyle alayım. Hatta şöyle alayım. Bunun dikenleri yok ama böyle gizli gizli var yine de. Saksı elimde kalacak. Evet, böyle aldım. Saksıyı atacağız. Kökleri güzelce temizliyorum. Birçok saksı değiştirme videom var zaten. Hani hepinize haber vereyim dedim. Aslında dostlar hepsini birden saksıların böyle döküp, e, hani temizlemeye çalışmak, saksı değişimi yapmak bence çok doğru değil. Çünkü çok yoruluyoruz. O yüzden her gün üç dört tane, üç dört tane eğer, e, saksı değişimi yaparsak böylece bizim için daha kolaylık olur, daha güzel olur. Bunun köklerini budamışım zaten. Aslında normalde ihtiyacı çok yokmuş. Fakat saksımdan dolayı. Bakın saksı altlarımın hepsinde strafor var arkadaşlar. Böyle parçalar. Çünkü hem biraz derinliği azaltıyor hem de, e, tahliye de çok iyi oluyor. Su tutmuyor hiçbir şekilde. Bunu böyle aldım. Şöyle koyayım artık. Bu saksı elimde kalacak kesin.
Bu da bir koleksiyon türü leş kaktüsüm. Aslında bunun da çok aşırı ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum ama artık dışarı biraz kökler atmıştı. Hem de dediğim gibi saksıdan kurtulacağım. Yani artık tamir etmeyeceğim. Çok patladı. Boyayı atıyor, verniği atıyor. Aslında ihtiyacı da varmış arkadaşlar. Kök, her yer kök. Bakın bu saksımın altından da strafor çıktı. Ben strafor kullanıyorum. Çok da memnunum. Saksı hazırlama videolarımda da zaten gösteriyorum. Bunlar çöp. Derhal. Çok seviyordum ama ne yapayım? Kurtar kurtar artık bir yere kadar. Bu da böyle. Gayet güzel. Eksileri atlattık. Çok şükür. Bu garibimi de ben normalde hawortialarla aram çok iyi değil dostlar. Bu garibi de biri hediye göndermişti. Vallahi kim hatırlamıyorum bile. Bir kargom da gelmişti. Böyle dikmiştim. Zavallım kendi kendine büyüdü. Hiç ilgilenmeden. Çok da sağlıklı. Sonradan sevmeye başladım ama böyle görünce hani hoşuma gitti. Bir tanecik rozetti. Böyle yanlardan minik minik yavrular verdi. Güzel oldu. Ayırmayacağım tabii. Ben böyle minik yavruları ayırmayı sevmiyorum. Çünkü annenin gövdesinde her zaman daha çabuk ve daha güzel büyüyor. Bunu da böyle alalım. Saksıları getireyim. Hazırlamıştım ben. Nereye gitsek? Benim tenekelerim en güzeli, en vefalısı. Bu yıl toprak almayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü çünkü <laughs> bu yıl gerçekten beni atölye vesaire çok zorladı. Bu yüzden toprak almayacağım. Eski topraklarımı birbirine karıştırıyorum, güneşlendiriyorum. Böylece topraklarımı yeniden kullanıyorum. Zaten öyle yapıyordum ama bu yıl idare edeceğim. Ve birçok saksıyı birbiriyle birleştireceğim. Çok ilgilenemiyorum çünkü. Üzülüyorum da. Yani ilgilenemiyorum diyorum ama yine kaç kere terasa çıkıyorum çalışmadığım saatlerde, sürelerde. Kışın ayazını yedik, yazın güneşini yedik derken terasta ömrümüz geçti. Böylece dikenleri batıyor mu batmıyor mu onu bile anlamadım. Çok minik. Çok güzel bir tür. Seviyorum ben bunun kök yapısını falan. Duruşunu seviyorum. Biraz da büyüdü minik de aldığımda tabii.
Evet. Böyle. Biliyorsunuz dostlar, ben üstüne lav taşı koyuyorum. Daha doğrusu lav kırığı. Arkadaşlarımız soruyor, tek tek cevap veriyorum. Bunu ben üç beş milimetre olarak alıyorum. Milim olarak alıyorum. Bu şekilde mercimekten biraz büyük diyelim. Bu boyu seviyorum. İri boylar zaten görüyorsunuz, toprağımın içinde hepsi birbirine karıştı, karman çorman dostlar. Çünkü dediğim gibi eski saksıları boşaltıyorum. Bütün toprakları birbirine harmanlıyorum ve güneşlendiriyorum. Böylece topraklarımı yeniden, hatta daha zengin bir içerikle karışım yapmış oluyorum. Evet, şöyle birazcık vuralım. Bunun saksısı değişti. Şöyle alayım. Şuna bir bakalım. Nasıl derinliği? Evet, iyidir. Biraz çünkü bu kısımları içe gömeceğim. Havai kökler yaptı. Tabii ki yayılmak istiyor. Yayılacak yer bulamamış saksıda. Şu şekilde. Kök budaması bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum biliyorsunuz. Bunda gerek yok. Çok ölü kökler göremedim çünkü. Ölü kökler varsa yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ben her zaman kuru toprağa dikiyorum. Birkaç gün sonra su veriyorum. Bu süreçte köklerde kırılmalar, gövdede herhangi bir yaralanma varsa mikrop kapmamış oluyor. Zaten topraklarımız steril, herhangi bir bakteri yok. Bu yüzden de çok problem değil. Böylece leş, leş kaktüsümüzü de bir de konuşabilsem şöyle birazcık su verdikçe toprak biraz inebiliyor. O yüzden biraz şöyle boğumlara kadar koyuyorum. Çünkü şu havai köklerin içe gelmesini istiyorum. Siz de saksı değişimlerine başlayın dostlar yavaş yavaş. Hiçbir mevsimi yok. Hiçbir zamanı yok. Sadece dediğim gibi aşırı sıcaklar, aşırı soğuklar hem bitkimiz hem bizim için çok iyi değil. Bu yüzden artık bahar gibi havalar, her ne kadar Mart'ta soğuklar gelse de önemli değil. Zaten adapte olmuş olacak o süreçte. Daha Şubat'ın başındayız. Bunu değiştirdik. Bir de şu miniyi de dikeyim hadi. Neye diksem onu ki? Bence bu saksı ideal. Altında çok derinlik yok. Çok fazla toprak yok. Hem bunda yayılabilir böylece. Şöyle yapalım. Uçak geçti, matkap çalıştı videoda. Bir tek e, şey kaldı, kamyon kaldı. Şimdi geçecek o da. <laughs> Böyle üstte topraklar kalıyor ya dostlar, onları üflüyorum.
Kameraman arkadaşı da üfledik. Böyle çok fazla kökleri zedelemiyorum. Kökleri çok tazeymiş çünkü. Şu şekilde hemen büyük kaşıkla çalışmaya başlayalım. Bu şekilde. Evet dostlar. Bu da hazır. Yine üfleyeceğim. Üstlerden toprakları alacağım. Ve dediğim gibi birkaç gün sonra su vereceğim. Bu aloe'yi da değiştiririm artık. Yavaş yavaş siz de başlayın. Kendinizi yormayın. Bellerimiz ağrımasın. Yorulmayalım dostlar. Artık saksı değişimi ve bitkilerimizin bakım vakti geldi. Hepinize teşekkür ederim.